Kuruttum ya lan. Kuruttum ya. Ah. Şeyle tut ellerini. Ben açamayacağım.
Şunu kartak bende.
Gel içini çıkar, içini indir.
Bu nasıl açılıyormuş?
Şunu kartak.
He çıkar da soğuk.
He, soğukta.
Ama siz onu.
Ay baban canına tüküreyim seni.
Kolunun içini indir abla, içini içini. O şey yukarıda kaldı ya siyah. Ondan öyle.
Onu çıkartırsan baban daha dükkana getirmez seni, biliyor musun?
Eşşoğlu eşek.
Anasından mı bu?
Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bu kediyi ben ona vereceğim.
Getir bakayım.
Bir de bir şey çıktı kart.
İşi gücü oyuncak eşşoğlu eşek. Değil mi oğlum?
Tamam. Nasıl olmuş? Son halan götür de yapsın, ben bilemiyorum. Heh. Hala yaptı.
Getir. Aman neymiş bu ya?
Oğlum birini bana versen gör.
Dur dur, dur halacığım dur.
Ben, ben bakacağım. Bir tane bakacağım.
Hala bir baksın ondan sonra.
Öğrendim ben.
Ya sen niye